Merhaba yarışseverler. yirmi üç Eylül günlerden e, Salı Kocaeli programında sizlere tuttuğum birkaç isimden bahsedeyim. Günün e, dördüncü koşusunda yedi numara Yugos Ties Okan Gökçe idaresiyle ben kazanmasını bekliyorum. Dileyenler tek başına bırakabilirler. Yine özellikle e, günün altıncı koşusunda yedi numaralı şey altı numaralı Star My Best e, formunu koruyor. Yine ben çok iyi yarış bekliyorum, onu belirteyim. Günün yedinci koşusunda e, baktığımızda Baba Enes yani ağır A G P çıkacak ama ben iki numara Erkurt'tan çok iyi yarış bekliyorum. Tekrardan onu belirteyim. Ve son olarak günün sekizinci koşusunda iki numaralı Super Play takip ettiğim isim. E, muhakkak iyi koşmasını bekliyorum. Bana göre tek ciddi rakibi yine takip ettiğim bir isim. beş numaralı Siyah Kral. Bu iki isimsiz ben oyun yapmam, onun bilgisini vereyim. Hepinize zorlu Kocaeli programında bol şanslar dilerim.